No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç, bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Roblox videosuna geçmeden önce hala kanala abone değilsen abone olup bildirimlerini açmayı unutma kardeşim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Uzaya adımını atan ilk Türk. Evet, üssümüzü kuracağız arkadaşlar uzayda. Güzel bir üs yapacağız sizlerle beraber. Bu arada Roblox çektim ve karakterimi efsane bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Nasıl? İyi olmuş mu arkadaşlar? Nasılım? Kostümlerim nasıl? Kanatlarım nasıl ama? Efsaneyim değil mi? Evet, biraz bana benziyor bu arkadaş. Evet, sizlerle beraber fazla zaman kaybetmeden ne yapalım? Şuradan paramızı alalım arkadaşlar. Oh, gelsin paralar. Uzaya üstümüzü kurmaya başlayalım. Buraya ne yapıyormuşuz? Buraya bir duvar mı örelim? Duvar mı örüyoruz? Evet. Hep tak diye. Oo, uzay mekikimiz geldi. Uzay uçağımız geldi. Hoş geldin kanka. Evet, bir uzay uçağımız var. Hemen buraya biraz kaktüs çiçeklerimizi ekelim. Sizler de beraber oynamak istiyorsanız arkadaşlar bizimle ne yapıyorsunuz? Hemen geliyorsunuz arkadaşlar Discord'umuza. Discord'umuzda bizlerle beraber oluyorsunuz. Evet, yanımda kim var? Aa, bu kim? Halit. Halit hoş geldin kardeşim. Görüyor musun yeni uzay aracımı? Ama efsane bir şekilde bir uzay aracı değil mi arkadaşlar? Ne diyor? E'ye bas diyor. Video mu diyor kardeşim? Evet, video kardeşim. Şuraya gidelim. Bizim bayağı bir paramız olmuş ha. Evet, 20 dolar daha gitti. Ne kurduk lan? Ne yaptık biz? Ne yaptık? Evet, burada gördüğünüz gibi benim uzay aletlerim var. Bilgisayar efsane ama değil mi? Evet, müthiş. Buradan biraz daha ekelim mi? Evet. Evet. Bir tane daha koyduk. Sonrasında gidip şuradan biriken paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Oh, 42 TL. Aa, yukarıda bir şey yap diyor. Evet, burada da bilgisayarlarımız var arkadaşlar. Burada uzayı izliyoruz. Ah, çıkabilsem. Evet, çıktık en sonunda. Buraya bir tane daha bilgisayar koyalım. Süper oldu, süper. Süper. Evet, hala buraya kadar videomuzu izlediysen ne yapıyorsun kardeşim? Kanala abone değilsen abone olup bildirimlerini açmayı unutma. Bak Mustafa abin ne yapıyor? Mustafa abin ne yapıyor? Bak bak bak. Sizler de bizimle beraber video çekmek istiyorsanız arkadaşlar direkt Discord'umuza gelin. Direkt. Kardeş ne yapıyorsun? Halit. Halit ne haber? Video mu demiş. Evet, video canım.
Video canım benim. Evet, yayında arkadaşımızla konuşuyoruz. Evet, şuraya da bir şeyler dikelim baba. Evet, çalışsın. Evet, uzay mekiğimiz yavaş yavaş kuruluyor. Arkaya duvarları örmüşüz. Buraya para yetmiyor yalnız ha. Roblox diyor baksana. 249 Roblox ver diyor. Vermem. Vermem, ben çok cimriyim abi. Çok cimri bir adamım. Öyle hemen parayı harcamak istemiyorum. Evet, buraya güzel bir güzel şeyler yapıyoruz ya. Uzay aracımız güzel olacak inşallah. Sizlerle beraber daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Hala kanala abone değilsen abone ol, bildirimlerini aç. Mustafa abini destekle. Merdivenleri kurdum. Şurada biriken paraları toplayalım kardeşim. 99 dolarım gelsin bir cebime. Şuradan platformu kurduk mu arkadaşlar? Bak buraya yeni bir platform kurduk. Burada gezeceğiz. Buraya daha neler neler kuracağız. Bu çatısını falan kapatacağız bunun da. Oo, efsane ya. Efsane ama değil mi? Karakter nasıl arkadaşlar? Uçuyorum bir de ha. Yürümesi de efsane arkadaşlar. Efsaneyim ya. Halit ne yapıyorsun Halit? Gelsene gelsene oğlum, gelsene buraya. Evet, biraz daha para toplayalım. Uzay mekikine uzay uçağımıza binelim mi arkadaşlar? Uzay uçağı. Of, uçağım çok iyi ya. Filden buton diyor. Buton ne işe yarıyormuş? Ha, butona bas. Aynen. Oraya diyor bir kampüs daha kur demiş. Hemen kuralım. Orada bir eksik varmış kardeş. Çekilir misin önümden? Bak kafana vururum ha. Şuraya mı kuracağız? Tamam. Kur işte oraya bir bilgisayar daha kurduk. Tamam, burada 3 tane bilgisayar oldu. Halit sen buradan tamam mı? Benim yardımcım ol kardeşim, tamam mı? Sen burada buraları yönet, tamam mı arkadaşım benim? Yoksa var ya yanlış yaparsan senin aklını alırım ha Halit. Oraları güzel yönet. Evet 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 kardeşim, evet. Evet kardeşim, Roblox aldım, Roblox. Ulan bunlar ne kadar Robloxçular ya. Vallahi billahi. Aa evet, abi çok güzel oluyor ya. Uzay mekikimiz çok güzel oluyor. Baksana. Uzay aracımız harika. Bunun içine binmek var ya çok güzel olur ya. Bineriz birazdan bineriz. Şuraya bir şeyler daha ekleyeyim. Baba burada da bir şeyler yap diyor. Buraya da ekleyelim. Ne yaptık lan? Oo, uzay aracımız hazır. Arkadaşlar ooo. Hareketlere bak. Hareketler çok güzel. Oo. Artık <clears throat> gidelim biriken paraları alalım. 71 sent olmuş. 80 oldu. Banka çok güzel çalışıyor bu arada. Bankamızı çalıştırmaya devam edelim. Şuraya da bir şeyler dikelim. Evet, buzdolabı geldi. Oradan kahve falan içeriz canımız sıkıldıkça. Şuradan paramızı koyalım. Tamam mı? Evet. Sonra burada ne yapıyoruz lan? Burada beni bir ışınlayabiliyorsunuz mu? Işınlanabiliyoruz mu burada? He? Ne diyorsun? Işınlanamıyoruz mu?
Ama beni ışınla. Ha, yukarıda bir platforma bir şeyler daha yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstümüzü her türlü yapıyoruz. Oh, buraya bir jeneratör koyduk. Sanki jeneratöre benziyor lan. Elektriğimiz bitince. Evet, uçak buraya geldi arkadaşlar. Uçak ha orada şarj oluyor. Tamam. Uçak gidiyor lan bizim uçak. Yukarı bakamıyoruz mu? Uçak. Nereye gidiyorsun uçak? Oğlum seni kim sürüyor? Benden izinsiz nereye gidersin sen? Evet, şuraya bir tane daha kapak koyalım arkadaşlar. 75 dolar. İyi iyi, orada 100 dolarımız birikti zaten. Evet, şuraya geçelim. Şuradan 140 doları alalım arkadaşlar. Şuraya gelelim. Burada bir tane daha jeneratör koyacağız galiba. Oo, E diyor. E'ye bas. Ha, şarj mı oldu? Aa, ne olacak acaba? Dur bakayım. E'ye bastık işte. Aa, hızlandı. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Aynen, hızlandırıcıymış o. Çok iyi oldu bu. Oradan yine gidip biraz kendimizi şarj edelim. Biraz daha hızlandıralım. Aa, uçuyorum lan. <laughs> Aa, süper. Süper süper süper. Harika. Evet, platformu gezelim. Eksik nelerimiz var. Şuraya Roblox ver diyor ama Roblox'ta vermek istemiyorum arkadaşlar hemen ya. Hemen yukarı çıkalım. Bak yukarıda yapacağımız şeyler var. Şuradan parayı alalım. Bu arada bayağı da paramız var zaten. 2926. Hemen şuradan yapalım şunu. Evet tamam. Buraya ne koyduk? Bakalım ona. Bu ne lan? Neye benziyor bu acaba? Efsane değil mi? Ya karakterim çok güzel ya. Harika. Şuradan paraları alıyoruz. Var ya her yere. Şuradan biraz daha hızlanalım biz ya. Şarj olalım. Deşarj. Oh mis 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 mis. Ama uçağımız çok güzel ya. Uçağımız harika oldu arkadaşlar. Başka nereye bir şeyler yapabiliriz? Şu an için paramız yetmiyor fazla. Paramız yok ya. Ama çatısı da hazır ya. Harika oluyor yani. Bence çok güzel oluyor uzay aracımız arkadaşlar. Burada sizlerle beraber daha güzel videolar çekebiliriz yani. Tamam mı? Ne diyor burada? E diyor. E'ye basınca ne oluyor? Oo, uçak havalanıyor arkadaşlar. <laughs> Harika. Aslında uçağı sürebiliriz. Hemen uçağı alayım ben. Dursana oğlum. Uçağı kim sürüyor lan? Halit indir şu uçağı. Sen mi sürmeye çalışıyorsun? Oğlum uçakla çıkamazsın. Orası kapı kapı.
Dur. O dışarı çıkmaya çalışıyor. Bak bak bak, Halit içine binmiş. Çakal. Uçağımı kaçırıyor. Lan bırak uçağımı. Evet arkadaşlar, hırsızı yakalamamız lazım. Yakalamamız lazım. Aa, düştüm aşağı. Uçağımı getirin bana. Hayır. Kahretsin. Uzay boşluğunda kayboldum arkadaşlar. Evet, tekrardan doğdum. Getir lan şu uçağımı buraya. Dur. Alabilecek miyim onu? Getir lan uçağımı buraya. Püslük. Püslük dur orada. Halit. Tamam. İn lan aşağı. E'ye basıyoruz işte. Oğlum uçağımı getir buraya ya. Oğlum püslük. Bırak lan uçağı. Evet arkadaşlar, benim uzay üssümü görüyorsunuz. Şu anda uzay üssümde geziyoruz baba her türlü. Musti görüyorsunuz. Evet, Mustafa Bey'in uzay uçağı. Allah seni kahretsin, yine düştüm. Yine düştüm. Benim uçağımı çalıp gitti Halit. Evet, bunun hesabını ona soracağım arkadaşlar. Bunun hesabını ona soracağım. Neyse biz devam edelim. O uçak gelecek buraya. Şuradan paraları alalım baba. Üst kata bir daha çıkalım. Üst kattaki platforma yapılması gerekenleri yapalım arkadaşlar. Burada bir tane daha var çünkü. Hemen buraya da oh gelsin baba. Heh, bu soğutucu galiba. Burada ilaçları saklayacağız, değil mi? Evet. Güzel güzel. Püslük getirdi uçağımı. Oğlum sen uçağımı niye çalıyorsun lan? Dur şunu da yapalım. Platformun aynen bak buralar var daha. Platformu havalanmak için buraları kullanacağız kardeş. Getir uçağımı koy oraya. Evet. Uçağımızı indirelim. Püstümüzü kuruyoruz. Püstümüzü kurduk arkadaşlar. Bak püstümüze herkes inebilir. İniş yapabilirsiniz yani. Şu korumaları da koyalım da. Korkulukları koyalım. Aşağı düşmeyin benim gibi, tamam mı? Evet, efsane şeyler yapıyoruz yalnız ha. Oh, çok güzel oldu ya. Harika oldu yani. Bak diyor ki dikkat et aşağı düşersin diyor. Dikkat et. Fazla sağa sola sarkma diyor buradan, tamam mı? Oh, müthiş yerler yapıyorum arkadaşlar şu anda. Evet, buraya da bir koyalım. Halil gelmiş. Hello diyor. Abi diyor. Geldi, başkan gelmiş. Abi canım abim hoş geldin. <laughs> Canım abim. Hoş geldin. Ne haber? Evet. Nasıl olmuş? Üssüm nasıl oldu?
Evet. <laughs> Evet, harika işler yapıyoruz arkadaşlar beraber. Hemen şurayı da kuralım. 85 dolar verelim arkadaşlar. Bunları buraya yapıyoruz yani. Boş şeyler olmasın yani arkadaşlar bak. Bak efsane şeyler yapıyoruz buralara. Bak görüyor musun? Harika harika oluyor. Gidelim biraz para alalım arkadaşlar. İçeri gidelim içeri. Takım gel. Gel gel. Gel gel kanka. Gel. Gel kanka. Evet geldi başkan ve Halit Rüzgar. Uçağıma bak ya. Uçaklarım çok güzel ya, değil mi? Evet, içeriye girdik. Kaç paramız birikmiş bakalım. Aa, 51 sent. Çok az ama ya kanka. Biraz daha fazla para versene bize. Biz bu kadar çalışıyoruz ama değil mi? Burada üs kuruyoruz. Türk'ün üssünü kuruyoruz buraya yani. Evet, buradan hızlandırıyoruz arkadaşlar. Bakın burada şunu alsam var ya efsane işler olacağı kesin zaten. Şuradan biraz hızlı bir yürüyüş yapalım arkadaşlar. Şarj olalım. Çok yorulduk çünkü. Abi ara bizlerle de Roblox dağıtacağım mı demiş. Bak Roblox istiyor herkes benden. Bir ara inşallah herkese Roblox dağıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Şuradan parayı toplayalım yine. Paramız fazla azalmasın. Bir ara onu da yapacağız inşallah. Burada da para birikiyor. Gördüğünüz gibi burada da paramız var. Ne oluyor lan, bu ne? Ha, uçak var burada bak arkadaşlar, mini mini uçağımız var. Evet. Yuhuu! Harika ya. Çok güzel. <laughs> Efsane değil mi arkadaşlar? Evet. Evet, çok güzel. Sevdim. Sevdim bunu. Bunu sevdim. Ama şuraları da yapalım yani. Üstümüzü sağlam yapalım değil mi? Ne diyor? Evet. Uf, çok iyi para gitti. Olsun, 250 kuruş. O tuvalet, el yıkama yerleri. Bakın burada ihtiyacınızı giderebilirsiniz arkadaşlar. Tuvaletinizi gelip buraya yapacaksınız, tamam mı? Başka yere yapmak yok yani. Kızarım yoksa. Sağa sola işeyenlere çok pis kızarım ben yani arkadaşlar. Evet, uzay üssümüzü inşa etmeye devam ediyoruz canlarım benim. Evet, buradan paralarımızı toplayalım. Geldi başkan da burada yanımızda. Kardeş ne haber? Ne haber? Halit burada, başkan kaybolmuş. Ben üstüme gidiyorum demiş. Başkan kendi üstüne gitmiş arkadaşlar. Güzel. Kendi üstüne gitmiş. Şu buton ne işe yarıyor lan? Şuna basamıyoruz mu? Basamıyoruz demek. Evet, paralar 200 para geldi. Oh, çok güzel ya, 200 dolar. Bakalım burada gördüğünüz gibi ağaç da yetiştiriyoruz biz arkadaşlar. Bakın biz doğayı seven insanlarız yani. Burada bir ağacımız var. Nefes alması için onu kavanozun içine koyduk. Kavanozda yetişmeye devam ediyor yani. Şuraya da bir şeyler dikelim. Bak bir ağaç da buraya koydum. Ağaçları seven insanlarız. Gördüğünüz gibi duvarları da diktik arkadaşlar.
Oh! Var ya, yapmadığımız şey yok. Dobler. Oo, ışın yaptık. Bak bak bak. Bak ben neler yapıyorum ya. Canlarım benim. Burada sizler için üstümde her şey var arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Kapıları da ayarladım. O süper oldu ya. Harika üs yapıyoruz. Burada biraz para alalım. Para biriktirelim. O kadar çalışıyoruz yani. Emeğimizin karşılığını verin kardeşim. Sizin için güzel bir üs yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar yani? Kolay değil ya buraya üs inşa etmek. Hele ki Türk'ün gücü artık burada olacak. Siz de benimle beraber uzay yolculuğuna çıkmak istiyorsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ana düştü la benim motorum la düştü. Uçuyor sandım la ben bunu. <gasps> Uçmuyormuş ya. Gördünüz mü? Efsaneyiz ama ya. Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, doğdum tekrardan. Halil aşağı düştüm lan ben. Sen beni hiç kurtarmıyorsun ha. Yemin ederim. Şurada biraz paramızı alalım. Burada bayağı para birikmiş. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi efsane inşaatımız devam ediyor. Uzaya üs kuran Türkler burada olmaya devam edecek. Siz de kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni bir videoda, yeni bir Roblox'ta görüşmek üzere. Uzayda güzel maceralara atılmak istiyorsanız Discord'umuza gelin. Açıklamada yazıyor. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Video bitti lan.